Fuarında e, Türkiye'nin en önemli endüstriyel mutfak firmalarından INOKSAN'la beraberiz. Vehbi Varlık, nasıl gördünüz ANFAŞ?
Ee, biz fuara gelirken e, gerçekten o e, uzun süredir e, yaşanan, Türkiye'de, dünyada yaşanan kriz ortamında fuara kimsenin gelmeyeceğini ama bizim fuarda olmamız gerektiğini düşünerek geldik. Ama maalesef şaşkınlıkla muhteşem bir fuar olarak gördüm. Yani beklentilerden dolayı söylüyorum. İlk günden beri yoğun bir kalabalık, çok sayıda insan, ilgili insan var. Bunların ne kadarı gerçekten işle ilgili, ne kadarı bilgi almak amaçlı gelmiştir onu her firma kendisi gözleyecektir ama oldukça e, beklentilerin üstünde bir fuar.
Yarışmanın etkisi olur.
E, yani o alt katı etkiledi ama onun da katkısı olmuştur. Ama standlara gelen e, yatırımcılar, müdürler, ilgililer, aşçısı, satın almacısı, patronu hepsinden çok çeşitli bir katılım vardı gezici. Ama <clears throat> o alt katta da ayrı bir bayram yeriydi. Orası da ayrı bir katkıydı. Çünkü oraya bine yakın aşçının geldiğini söylüyorlar. <clears throat> Onlar da standları gezdiler, okullar gezdiler. Ama burada tabii beklenen turizmin e, fuar sezonun iyi geçmesi. Bu konuda e, Turizm Bakanı'nın e, ifadelerinden anladığım kadarıyla iyi geçecek. Çünkü ilk defa bu yıl Türkiye turizm tanıtımı, e, Türkiye tanıtımı vaktinde başladı kendi ifadesiyle. Bugüne kadar hep böyle üç ay sonradan başlanırmış, geç kalınmış. Bu sefer başladığını söyledi. Sevindirici bir olay. İnançlı olduğunu gördüm. Yatırımcılar Derneği Başkanı, Otelciler Başkanı da bu konuda aynı iyimserliklerini sürdürüyorlar. Çok önemli turizm sektörünün iyi olması. Çünkü lokomotif sektör, otuz yedi otuz sekiz sektörü barındıran, besleyen bir sektör. O açıdan umudumuz turizm sektörünün çok iyi geçmesi.
Akdeniz bölgesi otelleri ve restoranları nasıl görüyorsunuz?
Ee, valla e, burada e, yani çok yüksek sayıda yatırım yok.
Bir de yenileme konusu, çünkü eski oteller.
E, işte sınırlı sayıda ama asıl muhtemelen bizim e, sektörümüzü etkileyecek olan yatırımlar. Yeni eskilerin yeniden yenilenmesi revizyonlarında ertelemeler olacak. Sanki pas geçecekler. Neden? Hala endişesi olan turiz, e, turizmciler var. Acaba bu sene nasıl geçer? Hele bir görelim önümüzü. Dolayısıyla bu seneyi de böyle bir geçirelim. Şöyle bir bakım yaptıralım diyenlerin sayısının çok olduğunu e, zannediyorum. Görüşmelerimizde de böyle bir hava.
INOKSAN'ın yatırımlarını nasıl olacak iki bin dokuzda?
E, e, <clears throat> biz e, e, kriz öncesinde gerçekten herkesin durduğu noktada biz yatırımlar yaptık. Dünya teknolojilerini e, Türkiye'ye getirdik. Türkiye'de ilk makineleri getirdik. E, artık ufak tefek yatırımlar kaldı bu, bu yıl için söylüyorum. Kriz döneminde Bugüne kadar çok iyi götürdük. Bizim e, lokomotif firmaların da iyi götürdüğünü görüyorum sezonu. E, ama e, Şubat, Mart'tan sonra ötesini gerçekten kestirmek zor. E, kimilerine göre üç ay, altı ay arasında söylenen bu kriz, kimilerine göre yıl sürecek deniyor. O açıdan biz e, bu dönemi kazasız belasız atlatırız sektör olarak. Ama önemli olan tüm ülkedeki sanayi iş dünyasının iyi götürmesi. E, ben bu e, krizden çok başarılı çıkacağımızı düşünüyorum. Yani e, bütün o kayıplara rağmen ıslah olmuş, kendine gelmiş, yenilikler yapan, daha hırslı bir Türkiye ile e, daha iyi bir iki bin on yılı yaşayacağımızı umuyorum. Bu sene ihracat tempomuz gayet normal seyrinde devam ediyor ve artarak devam ediyor.
İhracatınız nasıl?
Orada asıl yükleneceğimiz kanal o bizim kendi e, şirketimiz olarak. Sektörde de bunu arkadaşlara da paylaşıyoruz. Olabildiğince yurt dışına e, yüklenin diye. E, bir de e, en çok vurgulamaya çalıştığımız, kendi adıma da e, bütün sanayici iş adamları adına da artık böyle bir kriz döneminde Türk insanının, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin başta örnek olmak üzere yerli malı kullanmalı mantığını artık e, bu defa hiç olmazsa e, uygulamalı. Böyle bir dönemde artık ithal mallarla yerli sanayi ayakta tutma anlayışını sürdürmeliyiz. İthal mallara biraz daha e, ne derler geri plana atmalıyız. Öncelikle bu krizi birbirimize omuz omuza yerli sanayici iş adamı destekleyerek, özellikle devlet satın almalarında bunu yaparak aşabiliriz. Bizim bu seneyi muhakkak iyi götürmemiz lazım ve gelecek sene eminim Türkiye Avrupa'da da dünyada da çok hızlı yol alacaktır. Evet, kesinlikle. Çok güçlü bir sanayisi var. Üretim ülkesi, eğitilmiş insan gücü yüksek. Yani altyapısı her şey hazır. Sadece bu kazayı, bu, bu krizi bir atlatmamız lazım.
Bir Akademi INOKSAN var. Onu e, biraz anlatabilir
Evet. Akademi noksanı biz e, geçmişten beri sürdürdüğümüz faaliyeti biraz daha resmileştirdik. Biz e, müşterilerimizin kadrolarını eğitiyoruz. Mutfak kurduktan sonra e, onların personeline kurduğumuz mutfağın kullanımını kolaylaştırmak üzere eğitimler veriyoruz. Bir de yeni çıkan cihazları, e, teknolojik cihazları e, eğitmek, eğiterek anlatmak zorundayız. Bunu yapıyoruz. Genç aşçıları yetiştiriyoruz. Programlarımız var. E, restoran, e,
Bursa bölgesi mi?
e, bu şu anda bölgede etkiniz. Bölge ve havale.
Bir İstanbul, bir Antalya'da
E, onları e, o da olacak ama şu anda biz Bursa'da o pilot çalışmayı yapıyoruz. Orada da restoranlar, işletmecilik eğitim yapıyoruz. Güzel programlar yapıyoruz. Çok meraklı e, insanlara özel hobi kursları açıyoruz.
ev hanımları
Onlar ama çok böyle hani yandan bir sosyal sorumluluk anlamında işsiz gençlere e, meslek eğitimi anlamında onları e, kendi ayaklarında duracak halde bir meslek kazandırıyoruz. O bir yeni bir projemiz. Ee, yine e, teknik kadrolarımızı eğitiyoruz. Kendi kadrolarımızı eğitiyoruz ama asıl müşteriyi bilinçlendirmek, onların işini kolaylaştırmak amaçlı kurulmuş bir e, eğitim birimidir diyelim. Ama bunun tabii doğru olan müşterinin olduğu yerde, nasıl mağazalarımız Ankara'da, Antalya'da, İstanbul'da olduysa Akademi INOKSAN'larda öyle olacak. Muhtemelen ilki İstanbul'da başlayacağız. Sonra Antalya, Ankara böyle. Bölge müdürlüğümüz neredeyse hizmetimizin tamamı orada olacak. Öyle düşünüyoruz.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Biraz hızlı.